Söylemek istiyorum. Stres, stres diye bir şey yok, hastalık yok, organ da yok, tansiyon yok, böyle bir şey. Duydunuz mu tansiyon diye bir organ var mı? Yok böyle bir şey. Tansiyon bir hastalık adı, sonuçtur. Kalbin, böbreğin, karaciğerin bozulmasındandır. Bu üçü düzelmeden sizin tansiyonunuz düzelmez. Organ düzelir, hastalıklar sonuçtur. Metabolizma düzelir, kalın bağırsak, karaciğer, safra keseniz düzgün çalışıyorsa hayatınızda düzgün olacaktır diye düşünüyorum.
Bilhassa safra kesesi. Bilhassa safra kesesi. Meridyeninde çünkü stres noktaları vardır.
Evet, safra kesesi meridyeni dediğimiz bir meridyen var. Burada stres noktaları var. Mesela boynunuzun bu tepesi, şuralarınız. Evinize geldiğinizde şuranızı sıktığınızda hani dersin ya hanım şu sırtımı bir o. Bir bakarsın ki yumurta gibi şişmiştir. İşte orada safra kesesi kanalı var. Elmas Hanım'ın konusu. O şiştiyse siz o gün gerginsinizdir. Dolunay günlerinde asla biriyle tartışmayın. Gerginsinizdir.
Yağları sindiremiyorsa yağlarla e, yağları sindirmekle görevlidir safra kesesi. E, yağ sindirilemiyorsa bir et yediniz mesela.
Evet.
Et yediniz, yağı sindiremiyorsunuz. O da safra kesesi görevlidir eti ve etin yağını sindirmekte. Ve atamazsınız onu. Atamadığınız için stresli olursunuz. Mesela eti, eti çok yediniz. Eti çok yediniz. Ee, sabah kalktığınızda parmaklarınız gergin olabilir. Bacak kaslarınız gergin olabilir. İşte bu yağların çok fazla sindirilip bedenden atamadığınızı gösterir. Onun için de stresli olursunuz. Siz safra kesenizi düzelttiğinizde, hani yılda en azından e, geçiş mevsimlerinde bir sonbahar, bir ilkbaharda bu bedeni arındırma e, işlemini yaptığınızda hakikaten bu e, stresten kurtulabilirsiniz. Çünkü toksinleri atarsınız. Yediğimiz gıdalar, Ahmet Bey bir saattir anlatıyor. E, yediğiniz gıdalar bedene uygun değilse, hani demin G D O'dan bahsetti, doğal olmayan gıdalardan bahsetti. İşte bunları yediğiniz zaman beden onları tanımıyor. Tanımadığı zaman ne oluyor? Bunlar bedende birikiyor. Mesela diyelim ki tavuğu çok tüketenlerde bakın obezite daha fazladır. Daha fazla obez insanlar vardır. Bunu araştırdığınızda tavuğu çok tüketiyorsa, G D O'lu etleri çok yiyorsa bu insanlar neticede obez olurlar. Ve e, e, atamazlar. Vücuttan atamadığınız zaman, yağı ve suyu atamadığınız zaman bu işte e, gerginlik ve stres yapar.
E, mesela kolesterol hastalarında çok e, incelemek lazım. Acaba safra kesesi kanalıyla bir, safra kesesiyle bir ilişkisi var mı diye, ama bugünkü tıpta sadece sonuca yönelik tedavi edildiği için tabii ki tıp çok önemli. İnsan sağlığı için çok önemli. Ama şimdi tedavi etmeden önce bir kere insanlarda koruyucu hekimlik ön plana çıkmalı. Koruyucu hekimlik, insanlara nasıl beslenmesi gerektiği, hastalıklardan nasıl kurtulmak, e, yakalanmamak için neler yapması gerektiği e, öğretilmelidir, eğitilmelidir, aydınlatılmalıdır insanlar. Bu olmadığı için ne oluyor? Bugün hastanelere gidiyoruz. E, zaten e, yani emekli sandığına bir şeyiniz varsa veya e, sigortanız varsa mutlaka e, bedava diye gidiliyor ama bugün araştırılması gerekir. Yani hastaneye gitmek çok da önemli değil o kadar. Bundan nasıl kurtulabiliriz? Daha ne kadar az hastaneye gidebiliriz? Ne kadar az ilaç kullanılabiliriz? Bunun şeyleri yapılmalı aslında, düşünülmeli. Bunun önüne geçilmelidir diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, Elmas.